Şöyle şey var. Bir tane böyle böyle şöyle şapkalar. Şimdi dolabın içi böyle. Ben şimdi her şeyi uzatmıyorum. Normalde çok uzatırdım. Burası böyle ilaç yeri. Burası şöyle su akımı. Bu tarafta böyle. Affedin gibi. Şimdi diğer kata çıkalım. Üçüncü kata yani. Şu sıfırıncı kata gidersiniz. Sıfırıncı katta hiçbir şey yok. Bir şey çikolata geldim. Şimdi burada şöyle ben engelli olduğum zaman mesela şuraya bir tane var. Bir tane böyle. Burası da böyle. Burası bende. Nasıl yani bu taraf salon. Bu tarafa bir şey koymadım. Bu tarafa havuz var. Bu tarafta şöyle banyo. Sizlerin videomuzdan sonra videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Like like like. Yeni saçım nasıl olmuş videolara böyle devam edeceğim. Ben sizin saçımı topladım, böyle yaptım. Hoşçakalın.